Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bu videomuzda tasavvuf ve tarikatlar konusu üstünde duracağız. Tarikat, İslamiyet'in iman, ibadetten sonra ahlak kısmını temsil eder. Yani tasavvuf, kişinin ahlakını yücelten, kalbi kötülüklerden ve kötü duygulardan, haset, fesat, dünya sevgisi gibi meselelerden uzak tutmaya çalışan ve bu konuda insanları terbiye eden bir sistemdir. İmanın şartlarına inanan, farzları yapıp haramdan kaçtıktan sonra ahlakını düzeltmek, kalpte bulunan haset, fesat, kin ve düşmanlık gibi şeyleri kalpten çıkarmaya çalışmak, alçak gönüllü, yardımsever olmak ve canlılara rahmet ve merhamet ve şefkatle davranmak gibi hususları kapsar. İmanı kuvvetli olmayan, ibadetlerde, farzlarda ihmali olan ve haramlardan kaçmayan kimsenin tarikattan bahsetmesi anlamsızdır ve tarikat esaslarına da aykırıdır. Günümüzde tarikatlar usul ve esaslardan uzaklaşmıştır. Siyaset ve ticarete alet edilmektedir. Çünkü tarikatta dünya değersizdir ama günümüz tarikatçıları dünyaya ve siyasete daha fazla önem verir şekilde maalesef evrilmiştir. Bütün bu sebeple zamanımızın alimi Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bu zaman tarikat zamanı değil, imanı kurtarmak zamanıdır buyurmuştur. Çünkü bugün farzlar ihmal ediliyor, haramlardan sakınılmıyor, İnsanların kalplerinde ve kafalarında imana ait pek çok şüpheler doludur. Önce bu şüpheleri giderecek şekilde Risale-i Külliyatını okuyarak imanları kurtarmaları gerekir. Sonra tasavvuftan bahsetmelerinin bir anlamı olur. Tasavvuf, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zühd hayatını esas alır. Zahitlerin piri ise Cüneyd-i Bağdadi'dir. Cüneyd-i Bağdadi'ye sorarlar, tasavvuf nedir? Cevap verir, helal lokma yemektir der. Helal lokma yemek tasavvufun başlangıcıdır. O da bu zamanda maalesef çok azdır. Bu sebeple hiç kimse tasavvuftan ve tarikattan bahsetme ve bunu bir kurtuluş gibi görme hakkı yoktur. İmam Ebu Yusuf'a zühd ve tasavvuf konusunda bir eser yazar mısın demişler. O da bu konuda bir eser yazdım diye cevap verir. Hangi eser derler? Kitabul Haracı yazdım. Burada helal ve haramlar ve helal kazanç yolları vardır. Zühd ve takva da helal kazanmak ve helal yemekten ibarettir diye cevap vermiştir. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bu zaman tarikat zamanı değil, imanı kurtarmak zamanıdır demiştir. Bu zamanda imanı tehlikelerden koruyarak farzları yapıp haramlardan kaçan kurtulur. Kurtuluş için tasavvufa ve tarikata ihtiyaç yoktur. Tasavvufsuz cennete giden çoktur ama imansız cennete giden yoktur. Hepinize hayırlı günler diliyorum.